Niğde'de adli yıl açılışı yapıldı. Baro Başkanlığı tarafından Atatürk anıtına çelenk sunumu gerçekleştirildi. Cumhuriyet Meydanı'nda gerçekleşen Niğde avukatlarının katıldığı adli yıl açılışında Niğde Baro Başkanı Avukat Emin Alper Öztürk öncülüğünde Atatürk anıtına çelenk sunuldu.
Ülkemizde hak ve özgürlüklerin teminatı olan avukatların örgütlü gücünü temsil eden barolar, başlangıcında olduğumuz 2023-2024 adli yılının bu senede kaygıyla karşılıyoruz. Yeni bir adli yılı umutla ve heyecanla değil, kaygıyla karşılamamızın sebebi sadece avukatlara ait meslek sorunu gibi görünen ancak artık ulusal çapta bir hak arama özgürlüğünün ve adalete erişimin de içinde bulunduğu adalet krizidir. Mesleğimizi evrensel insan hakları temelinde ve meslek onuruna yaraşır şekilde icra etmemiz için hukukun üstünlüğü her kesimce kabul edilmeli, bağımsız yargı ve adil yargılanma hakkı sağlanmalı ve avukatlık mesleğine saygı gösterilmelidir. 2023 yılı sonu itibariyle Yargı Reformu Strateji Belgesi ve buna istinaden hazırlanan İnsan Hakları Eylem Planı'nın uygulama takviminin artık sonuna gelmiş bulunmaktayız. İnsan Hakları Eylem Planı'nda savunmanın güçlendirilmesi ve avukatlık hizmetlerinde kalitenin artırılması başlığı altında yer alan faaliyet hedeflerine ulaşılamadığını üzerek görmekteyiz. Özellikle barolara siyasi iktidar tarafından söz verilen, yargıda sosyal devletin bir gereği olarak maddi durumu yetersiz olan kişilere verilen adli yardım hizmetleri için avukatlardan alınan vergi oranının yeniden düzenlenmesi, zorunlu müdafaa ücretlerinin artırılması ve bu ücretlerin gecikmeksizin ödenmesi için evrakların dijital ortamda tamamlanmasının sağlanması ve kamu avukatlarının çalışma esaslarına ve özlük haklarına yönelik iyileştirme yapılması şeklinde dile getirilen taahhütlerin 2023 yılı kapanmadan yerine getirilmesini avukatlarımız adına talep etmek en doğal hakkımızdır. Avukatlık hizmetlerinde kalitenin artırılması hedefine ulaşılabilmesi için ilk atılması gereken adım, geçen yıl adli yıl açılış töreninde de değindiğimiz üzere hukuk fakültelerine girişte uygulanan 125 bin yükseköğretim başarı sıralamasının ivedilikle 100 bine, ardından kademeli olarak 75 bine ve 50 bine yükseltilmesidir.
Ayrıca hukuk fakültelerine akreditasyon uygulaması getirilmeli, akredite olamayan fakültelere önce süre verilmeli ve süresi içerisinde şartları sağlayamayan fakülteler kapatılmalıdır. Staj eğitimin içeriğini boşaltan yasal düzenlemelerden vazgeçilmelidir. Geçen yıl adli yıl açılış töreninde stajyer avukatların statülerinin, kamu avukatlarının özlük haklarının, emekli avukatların maaşlarının, engelli avukatların en temel haklarının güvenceye kavuşturulmasını dile getirmemize rağmen aradan geçen bir yıl içerisinde arpa boyu kadar yol kat edilememiştir. Bağımsız avukatlık faaliyetinin önündeki kurumsal ve yapısal engellerin kaldırıldığı, bağlı çalışan meslektaşlarımızın haklarının güvence altına alındığı, meslek alanlarının genişletildiği, avukata yönelik ekonomik ve fiziki şiddeti engelleyecek mali ve idari önlemlerin alındığı, hasar danışmanlık şirketleriyle mücadelelerin edildiği, yargı harç ve giderlerinin ve KDV'nin kaldırıldığı ve bu hususlarda gerekli düzenlemelerin yapıldığı bir yargı düzenine kavuşmak istiyoruz. Hukukun üstünlüğünün tesis edildiği, başta adil yargılanma hakkı olmak üzere hak ve özgürlüklerin güvence altına alındığı bir hukuk düzeni için savunma hakkına ve avukatlık mesleğine saygının gereklerinin yerine getirildiği bir adli yıl diliyoruz.